Aha aha aha. Gerçeklerin komiklik meydanı Mansur El Sabah Show.
Mansur El Sabah Show.
Biraz canlarım münafık çatlatalım mı? Seviyor musunuz?
Hocam ben de gerçekten sevmek, yani bütün duyguların böyle en yoğun, en güzel, en derin, en güvenli halini sizinle tanıdım.
Oh.
Çok mutluyum. Allah'a hep şükrediyorum bunun için. Sizi gerçekten çok seviyorum. Bütün aklımla, bütün ruhumla, bütün kalbimle seviyorum hocam.
Ay aklını alırım, aklını yerim. Derin seviyor musunuz?
Şu anda yaşayan en çok sevdiğim kişi sizsiniz hocam. Çok derin seviyorum. Çok derin seviyorum.
Ay çok derin devlet, derin paralel seviyorum. Hay Allah, gündemi karıştırdık. İtalya'dan getirttiğimiz İtalya yavru. Seviyor musun?
Yes, thank you. You know, I'm so happy to be here again because a long time I wasn't here and now I'm so glad to be here with you again and it's so nice.
Ne dedi bu kız? Hiçbir anlamadım. Derin paralel vaaza hazır mıyız? Disko şarkımızı koy yavrum. Kim, David Guetta'dan mı olacak? He?
Deniyor dedi. Kim o ya? Bir arkadaşına bir şey söylüyorum. Deniyor diyor bak. Allah'ın bir denyoluk yapan olmuş arkadaşlarına.